Sayın Divan, İl Başkan Yardımcım, il yöneticilerim, belediye başkanlarım, ilçe yönetimi arkadaşlarım, belediye meclis üyesi arkadaşlarım, İl Genel Meclis üyesi arkadaşlarım, ilçe başkanlarım, kadın kollarım, gençlik kollarım, siyasi parti, partilerimizin temsilcileri, sivil toplum örgütlerimizin başkanları, Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarım, üyelerimiz, delegelerimiz, ilçe kongre delegelerimiz, diğer il ve ilçelerden, ilçelerden gelen misafirlerimiz, basınımızın güzide temsilcileri, değerli Cumhuriyet Halk Partililer, kıymetli yol arkadaşlarım, saygıdeğer konuklar. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin on dört Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde parti meclisimizin almış olduğu karar ile otuz dokuzuncu Çan İlçe Olağan Kongremizi yapmak için toplandık. Ben buradan bütün misafirlerimize saygılarımı sunuyor, hepinize hoş geldiniz diyorum.
Biz İnşallah bu milletin kavga etmesini
Bugün burada öncelikle Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu ve tutuklu başkanlarımızın, yöneticilerimizin, yol arkadaşlarımızın eksik olan örgüt özgürlüklerinin burukluğuyla karşınızdayım. Umarım en yakın zamanda özgürlüklerine kavuşurlar. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in mücadelesini bizzat gören biri olarak, bir yol arkadaşı olarak bu mücadelenin iktidar yolculuğundan bizi asla saptıramayacağını bilerek konuşuyorum. Belki ok- okyanusta bir kum tanesi kadarız. Ama ilçemizde örgütümüzle birlikte her daim yanındayız. Her eyleminin arkasındayız. Son dönemde parti içi mücadele ruhundan koparak iktidarın değirmenine su taşıyan tavırlar sergileyenleri kınıyoruz. Bizim yolumuz bellidir. Parti içi demokrasi, yarış ama yarıştan sonra birlik, beraberlik, kol kola olmaktır. Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum olmak isteyenlere de A K P iktidarının kayığına binmeye niyetlenenlerle aynı safta duramayız. Değerli dostlarım, kongremizin gündemine gelecek olursak, Ben ve ekip arkadaşlarım yaklaşık yirmi beş aydan bu yana durmadan, yılmadan birlik beraberlik içinde partimiz, partimiz için mücadele ettik. Çok şükür bugünlere geldik. Bu zaman zarfında birçok kişiyle tanıştık, görüştük. Bilmeden de olsa kırdığımız arkadaşlarımız var ise affınıza sığınıyorum, hakkınızı helal ediniz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak yaşadığımız zorlukları nasıl birlik beraberlik ruhuyla aştığımız, aştığımızı hepimiz biliyoruz. Öncelikle yerel seçimlerde ilçemizde elde ettiğimiz başarı bunun en büyük kanıtıdır. Yerel seçimlerde on beş meclis üyemizin on tanesini alarak, üç tane il genel meclis üyemizin iki tanesini alarak yüzde elli üç rekor oy farkıyla belediyemizi aldık. Seçimi birinci parti olarak bitirdik. Mart'ın sonunda baharı getirdik. Bu güvenle seçilen belediye başkanımız Harun Aslan ve ekibiyle hala birlik beraberlik içinde çalışmaya devam ediyoruz. Bundan sonra da devam edeceğiz. Bu başarıda en çok emeği olan ilçe örgütüme, kadın kollarıma, gençlik kollarıma, belediye başkanımız Sayın Harun Aslan ve belediye meclis üyelerimize, il genel meclis üyelerimize ve bize destek veren Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarıma, Çanlı hemşerilerimize çok teşekkür ediyorum. Bunu hep birlikte başardık. Başarının ardından rehavete kapılmadık. İlk günkü heyecanla hizmet anlayışından taviz vermeden köylerimizden, köylerimizin hayırlarından, ilçe düğünlerine, dernek toplantılarından yerel etkinliklere kadar her yerde vatandaşlarımızın yanında olduk. Bundan sonra da üyelerimiz ve delegelerimizin takdiriyle aynı heyecan ve azimle çalışmaya devam edeceğiz. Bizler göreve geldiğimizde arkadaşlar, arkadaşlarımızla birlikte parti içi kutuplaşmaları, ayrışmaları bitirmeyi kendimize ilke edindik ve bitirdik. Parti içi çekişmelerden hiç kimse, hiç kimseye fayda olmuyor. Biz bunu yaşayarak gördük.
Çanakkale İl Başkanlığımızla, il yöneticilerimizle, milletvekillerimizle, genel merkezimizle ve diğer ilçe örgütlerimizle uyum içinde fikir alışverişi yaparak ilerliyoruz. Bundan sonra da aynı şekilde istişare ederek devam edeceğiz. Bizim örgütümüzdeki uyum dışarıdan gelen her heyetin takdirini topluyor. Keşke her ilçe böyle olsa dedirtiyor. Bu da bizi çok büyük bir, bu da bizim için çok büyük bir gurur kaynağı, bizleri mutlu ediyor. Bizler Atatürk'ün izinde, Cumhuriyet'in ve partimizin kurucusu, kurucu değerlerine bağlıyız. Atatürk'ün benim iki büyük eserim var. Biri Türkiye Cumhuriyeti, diğeri Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Sözünü kendimize rehber edinerek yolumuza devam ediyoruz. Ne yaparlarsa yapsınlar, bizi yok saymaya çalışsalar da, kayyum atamaya kalksalar da bu halk Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşıyacaktır. Biz de aynı azim, aynı kararlılıkla mücadele edeceğiz. Bu zamana kadar birlikte gö- görev aldığım arkadaşlarıma teşekkür ederken aramıza yeni katılan arkadaşlarıma da başarılar diliyorum. Birlikte daha güzel işlere imza atacağımıza inancım tamdır. Buradan yapılacak olan ilçe başkanı, ilçe yönetimi ve yedekleri ile birlikte il delegelerimizi belirleyecek olan seçimde çok değerli delegelerimize, üyelerimize ve çok kıymetli yol arkadaşlarıma verecekleri destek için şimdiden teşekkür ediyorum. Yapmış olduğumuz kongremizin öncelikle partimize, ilçemize, ilimize ve ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Birlikte nice başarılara imza atacağımıza olan inancımla hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kongremizin hayırlı olmasını diliyorum. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi.